Sevgili Yavuz Türklü kardeşim, bin yirmi yedi ada iki parsel için talep formlarını topluyoruz. Üsküdar Belediye Başkanlığı Kent A Ş ile yüzde elli yüzde elli kat karşılığı anlaşması yapmak için biz bu ayın sonuna kadar bu talep formlarını tamamlamak zorundayız. Bakın, ben bin yirmi yedi ada iki parsel için çok büyük çaba sarf ediyorum. Özellikle sizden rica ediyorum arsa sahibi kardeşim, geç kalma. Bir parselde üç bin metre, beş bin metre bir araya geldiğimizde parseli bölüp Kent A Ş ile kat karşılığı anlaşma yapacağız ve başlayacak. Hatta talep formlarından ziyade biz boş mukaveleye bile imza atmaya hazırız. Niye biliyor musunuz? Bakın kardeşim, arsanız var. Metrekaresini iki bin beş yüz üç bin liraya satamıyorsunuz. Burada düşünün, her yüz metrekare, yüz metrekare, yüz on metrekare size daire verecekler. Bu dairenin bugünkü fiyatı nedir biliyor musunuz? bin beş yüz lirayla iki milyon T L arasında. Yanlış duymadınız. üç yüz bin lira etmeyen arsanız bir buçuk milyon iki milyon T L edecek. Bu fırsatı kaçırmayın kardeşlerim. Bakın Üsküdar'ın on altı mahallesinde ben her ada parselde çalışma yapıyorum. Özellikle on altı mahallenin tamamında imarlar yükseldi. İnşaatlar yapılıyor. Ama Yavuz Türk'ümüzde bir tane çivi çakılmıyor. Çok kısa zaman içinde Sütçüoğlu Caddesi'nde bir iki parselde belediyemiz inşaata başlayacak. Sonra bütün mahallemizin ada parsellerinde belediye başkanlığına gidecekler. Bizim parselimize dönüştürelim diyecekler. O zaman bin yirmide iki ada en sona kalır. Bakın bu çok önemli bir şey. Bu fırsatı kaçırmayalım.